Mesela Fatih Bey diyelim, hangi delili karartabilir? Bir konuşma yapmış ve konuşma milyonlarca kez izlenmiş. Herkes için her yerde açık kaynakla birlikte duruyor. Veya kaçma şüphesi. Kim kaçacak? Fatih Altaylı kaçacak. Yani e, kaçsa bugüne kadar burada durmazdı zaten. Sonra benim Fatih Bey'den gördüğüm özgüven şuydu. Yani ben kaçacak olsam sizden kaçmam zaten. <laughs> Hani beni kaçırabilecek insanlar sizler değilsiniz gibi bir özgüveni vardı. Bu içeride tutuklu olan hemen hemen herkes için geçerli. Dolayısıyla delil karartma şüphesi, kaçma şüphesi gibi kavramların çarptırıldığı bir süreç. Bence ben böyle gözlemliyorum. A B D inovasyon, Avrupa regülasyon, Çin imitasyon yapar. Türkiye halüsinasyon. <laughs> Türkiye'de böyle bir durum var. Biz de uçuyoruz, kaçıyoruz, atlıyoruz, zıplıyoruz. Ama ortada somut gerçeklik olarak baktığınızda insanlar kirasını ödeyemiyor. İnsanlar evlerini geçindiremiyor. İnsanlar mutfak masraflarını karşılayamıyor. Ve gençlerin sürekli baskılandığı bir ortamdayız. Sanki biz kardeş değiliz, kavga edeceğiz, düşmanız diyoruz da işte bugün bile Türk, Kürt, Arap kardeşliği. Yani biz bütün insanlarla kardeşiz. Yani biz Atatürk ciddi bir perspektif koydu. Ne dedi? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bütün dünyada barışı tesis etmek isteyen, bütün dünya insanlığının kardeş olmasını önceleyen ve hedefleyen bir atanın mirası bugün Türk, Kürt, Arap biz kardeşiz. E tamam, yani biz kavga etmek peşinde değiliz ki zaten. Tartışma başka bir şey. Konu başka bir şey ama ortaya sunulan hikaye bambaşka bir şey gibi bir durumda ilerliyoruz. Bu işin finali anayasa değişikliğine kadar gider. Anayasa değişikliğinde de en temel maddelerden biri ne olacaktır? Madde altmış altı. Türkiye Cumhuriyeti devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Şimdi bu madde ciddi bir kavga meselesi olarak servis edilip duruluyor. Sürekli soslanıyor, mikrodalgada ısıtılıyor, önümüze konuluyor. Sürekli ısıtılıyor, önümüze konuluyor. Ama bir hukukçu olarak bir değerlendirme yapmak istiyorum buna. Şöyle bakmamız lazım. Anayasa madde altmış altı aslında millete söylenen bir madde değil. Kanun maddesi milleti ilgilendiren bir madde değil. Kanun maddesi devleti ilgilendiren bir madde. Ne demek bu? Şu demek. Türkiye'de biliyoruz kurulduğu günden beri çok farklı etnik kimliklerin bir arada yaşadığı ve bir e, mutlu bir çerçevede yaşadığı bir ülke. Yani bin dokuz yüz yirmiden beri böyle bir ülke kurulmuş. yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildiğinde Cumhur kim? Evet, Cumhur'un içinde Kürt var, Laz var, Çerkez var, Arap var, Boşnak var vesaire vesaire. Bir sürü etnik kimlik var. Dolayısıyla burada devlete bir sorumluluk düşüyor. Şimdi devletin adı ne? Türkiye Cumhuriyeti. Ne demek bu? Türklerin ülkesi. Devlete diyor ki Bak sen Türklerin ülkesisin ama sana vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkese kendi vatan, yani kendi ırkdaşına yaptığın muameleyi yapmak zorundasın. Türkiye ne muamele yapıyorsan Laz'a o muameleyi yapacaksın. Türkiye ne muamele yapıyorsan Çerkez'e o muameleyi yapacaksın. Türkiye ne muamele yapıyorsan Kürt'e o muameleyi yapacaksın. Maddenin muhatabı devlet. Burada şu denmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Dolayısıyla bir Laz, e, Laz olduğunu inkar etmek zorundadır. Hayır. Evet, Laz olduğunu muhafaza edebilir. Kürt, Kürt olduğunu muhafaza edebilir. Ama ben devletsem sorumluluklarım hepsine karşı aynıdır. Dolayısıyla o yüzden bu ülkede Kürt Cumhurbaşkanı çıkmıştır, Kürt Başbakan çıkmıştır, Kürt Bakan olmuştur, Laz baş, Başbakan olmuştur, Laz Bakan olmuştur. Yani etnik kimlik olarak söylemiyorum, bölgesel olarak söylüyorum. Bunların önünde hiçbir engel yoktur. Dolayısıyla madde devletin muhatap olduğu bir madde. Vatandaşın muhatap olduğu bir madde değil. O yüzden e, anayasa değişikliği gündeme getirilip eğer bunlar tartışmaya açılırsa, ki bunların ön sinyallerini alıyoruz, bu e, samimi bir tartışma olmaz benim gözümde.